Alma kudretinin sahibi olan Ulu Allah, kulunun günahını affettirme yolunu gösteren, günahının çokluğundan dolayı kalbi mahzun olanların suçunu bağışlayan Ulu Allah, senin asi mücrim günahkar kulların olarak uzaktan ve yakından gelen kardeşlerimizle beraber şu anda ellerimizi semaya kaldırıyoruz. Ellerimizi boş çevirme ya Rabbi. Günahlarımızı affı mağfiret eyle ya Rabbi. Dualarımızı kabul ve makbul eyle ya Rabbi. Allah'ım, ölümün dehşetinden, kabirin vahşetinden, zalimin zulmetinden, sıratın husumetinden, cehennemin haşyetinden, şeytan aleyhillâne mekrinden cümlesini ve cümlemizi muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin. Sana açılan eller hürmetine, seni zikreden diller hürmetine, geceler ta ve sabaha kadar Allah Allah diyerek tatlı gözyaşlarıyla manevi kirleri yıkayan aşıklar hürmetine, aşıklar ve sadıklar hürmetine, içimizdeki sabilerin yüzü suyu hürmetine, Kadir Gecesi'nin Şaban ayının yüzü suyu hürmetine, sana gerçek manasıyla kulluk vazifelerini ifa eden kulların yüzü suyu hürmetine, günahlarımızı affı mağfiret eyle, dualarımızı kabul ve makbul eyle Ya Rabbel Alemin. Bu manevi merasimden hasıl olan ecir ve sevabı Hazreti Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretlerinin aziz, mübarek, münevver, mudahhar, mücella, müsaffa, müzekka ruhlarını hediye eyledik, vasile eyle ya Rabbi. Ondan hasıl olan ecir ve sevabı Hazreti Adem ile Hazreti Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem arasında gelip geçen bütün peygamberlerin de ruhlarını hediye eyledik, sen vasile eyle ya Rabbi. Ondan hasıl olan ecir ve sevabı Mağrip ve maşrik arasında yatan bütün mümin kardeşlerimizin ruhlarına ve hasreten özellikle uzaktan ve yakından bu çatının altında toplanmış ve şu anda ellerini semaya kaldırmış bulunan kardeşlerimizin bu fani aleme gelip ebedi aleme intikal eden anne, baba, ebe, dede, eş, dost, çoluk, çocuk, kardeş bir cümle geçmişlerinin ve geçmişlerimizin ruhlarını hediye eyledik. Sen onların ruhlarını hissedar eyle ya Rabbi, haberdar eyle ya Rabbi. Bizler de bu fani alemden ebedi aleme intikal ettiğimiz zamanda geriden gelecek nesillerin de bizlere hayırlı dualarda bulunmalarını sen nasip eyle. Neslimizin kendine kul, Habibine ümmet olanlardan eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, hasreten özellikle dünyanın birçok yerinde zalimin zulmü altında inleyen, sıkıntı çeken, Bosna'da, Nahçıvan'da, Karabağ'da, Keşmir'de, Cezayir'de, Filistin'de, Suriye'de, Mısır'da, ismini cismini bilemediğimiz yerdeki kardeşlerimize de Allah'ın kolaylıklar ihsan eyle. Allah'ın kolaylıklar ihsan eyle. Kolaylıklar ihsan eyle ya Rabbi. Hasta Köşelerinde ve evlerinde hasta olan kardeşlerimize şifalar ver ya Rabbi. Dertlilere devalar ver ya Rabbi. Borçlulara edalar ihsan eyle. Çoluğumuza, çocuğumuza zihin açıklığı ikram eyle. Dünya ve ahiret imtihanlarında muvaffakiyetler nasip eyle. Çoluğumuza, çocuğumuza hayırlı işler nasip eyle. Hayırlı eşler nasip eyle. Hayırlı insanlarla karşılaşmayı sen nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin. Hasaten özellikle iki yıldır tanıştığımız, hak ve hukukumuz olan bir cümle kardeşlerimizin ömürlerini bereketli eyle, kasalarını, keselerini bereketli eyle, geçmişlerine rahmet eyle ya Rabbi. Bu manevi birlikteliğimizi kıyamete kadar daim eyle ya Rabbi. Allah'ım sual-i münkeran ve Rabbike ve men nebiyyike ve ma dinike suallerine asan ve cevaplarına muktedir eyle ya Rabbi. Bizlere helal ve bol kazançlar ver ya Rabbi. Çok verip azdırma ya Rabbi. Az verip başkalarına muhtaç etme. Allah'ım memleketimizde ve dünyanın birçok yerinde susuzluk, kıtlık var ya Rabbi. Bizlerden rahmetini esirgeme ya Rabbi. Allahümme eskina gayten mugiten heni'en meri'en meri'en gadakan mücellilen sehhan ammen debeken daime. Allahümme eskina gayten ve la tecalna minel ganidin. Allahümme inne bil biladi vel ibadi vel kalbi minel la'bai ve zanki ma la neşku illa ileyk. Allahümme enbit lena zer'a ve edin lena zer'a ve askina min berekati semai ve askina min berekati'l arz. Allahümme inna nestağfiruke inneke kunte gaffara ve arsilis semâ'a aleyhim midrara. Ya Rabbel Alemin, bizler ancak sen acırsın mümin kullarım diye bizleri de hamdü şükürden ayırma. Allahümme kfini bihalalike an haramik ve egnini bifadlike ammen sivak. Ya Razzak, Ya Vehhab, Ya Ganiyyü, Ya Mughni. Allahümme Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azaben nar. Rabbena ighfir li ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Bi rahmetike ya erhamer rahimin ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Tekabbel minna bi şerefil Fatiha.
Allah razı olsun hocam. Cenab-ı Rabbul Alemin size de yeni görevlerinizde başarılar inşallah nasip eylesin. Başkan e,
Arkadaşlar bir yere dağılmayın. Arkada ikramımız var. Yemekhaneye buyurun. Arkada hazırdır her şey. Tekrar.